Merhaba çocuklar. Şimdi e, sınavımız ilk modülden çıkacak dediniz. Bakalım bilmediğiniz herhangi değişik bir şey var mı? Birlikte üzerinden geçelim. E, ülkeler ve hangi landmarkların onlara ait olduğu çıkacak. E, buraya ekstradan çalışalım. Big Ben is in London, in the U K. Statue of Liberty is in the U S A. Eiffel Tower is in France. Sphinx is in Egypt. Egypt. Colosseum is in Italy şeklinde cümleleri tamamlamanız gerekiyor. Daha sonra subject, object, possessive, possessive pronouns çıkacak. Bunu daha önce detaylı çalışmıştık. Yine videolarını iletirim size. Subject pronouns neydi? Cümlenin ilk e, fiil öncesi olan öznemiz. Değil mi? Fiilden önce kullanılıyor. Yani eylemi, hareketi kimin yaptığını söylüyor bunlar. Object pronouns ise fiilden sonra gelen, yani fiilden etkilenenler. Mesela I, ben, me, beni, bana. Hatta e, from ve with'le de kullanılıyor. E, den, dan ve ile ile. You, sen, bu değişmemiş, seni, sana. He, erkek o, him, onu, ona. She, her, onu ona. It, it, we, us, you, you ve they, them şeklinde bir listemiz var. E, possessive adjectives ne? Bakın sıfat, aitlik sıfatları, iyelik sıfatları. Benim, senin, onun, erkeğin, kızın, onun, cinsiyeti olmayanın, bizim, sizin ve onların şeklinde. Bunlardan hemen sonra mutlaka bir isim geliyor. Neden? Çünkü neye ait olduğunu söylüyoruz. Yani my deyip boş bırakamazsın. Benim neyim? My book. Önünde mutlaka bir isim olacak. Bir de possessive pronouns var. Benimki, seninki, onunki diye giden. Bunları geçen sene de çalışmıştınız. Tekrar ama dikkatlice incelemenizi istiyorum. Şu örneğin üstünden geçelim bakalım. Are these your pencils? Bunlar senin kalemlerin mi? Şimdi you olarak vermiş. Sen burada kalemin isim olduğunu biliyorsun. Ve artık e, cümleden de kendini çıkarabilmelisin. Bunlar sen kalem mi olmaz, değil mi? Seninki kalem olmaz. Senin kalemlerin mi? Sonra yes they are mine demiş. Niye mine seçtim buraya? I'dan mine'a dönüştürdün. Çünkü tek başına kullanılan bir şey lazım. Mine'ın yanına isim gelmez. Yani my book diyoruz ama mine book olmaz. Neden? Çünkü bu mine zaten book'u da içine alıyor. Benimki demek ya. Benimki kitap der misiniz Türkçe'de? Demezsiniz. Yes, they are mine. Evet, onlar benimkiler. Thank you.
Is that Tina's guitar? Tina'nın gitarı mı? No, it's his. Hers is new. Evet, buraya erkeği vermiş. Bu Tina'nın gitarı mı? Hayır, o onunki, yani erkeğinki. Tina'nınki, hers diyor yani burada bahsettiği. Tina'nınki yeni diyor. Tamam, She'nin hers olduğunu. Neden hers? Çünkü bir aitlik var değil mi? Yukarıdaki cümleleri Türkçe'ye güzel çevirmeniz önemli çocuklar. Is that Tina's guitar? Evet. Are those her books? Şimdi burada onun kitapları mı diyeceğiz. Are those her books? She'yi verdiği için her'e dönüştüreceğim. Onun arıyorum, değil mi? Neden onun arıyorum? Çünkü kitaplar demiş. Kitaplar birine ait olur değil mi? O yüzden kız için her getiriyorum. Yes, they are. She's looking for them. Onları arıyor. Is that Peter's car? Bu Peter'ın arabası mı? No, it's Alan's. Hayır, Alan'ın. His is a B M W. Onunki neymiş? B M W'ymuş. His. Tamam, onunki diyoruz bakın. Onunki. Yani erkekte hem onun hem onunki aynı. Ne demek istiyorum? Yani onun arabası derken de his car diyorsunuz. Onunki derken de his diyorsunuz. Değişmemiş. Her de öyle. Ha, pardon, her de şu şekilde minik bir S takıyorsunuz. His böyle. Your'da minik S var. It's'te var. It's aynı. Our, ours, your, yours, their, theirs şeklinde devam ediyor. Ee, bakalım, is this your new computer? Yine bir aitlik arıyorum ismin önüne. Yours olmaz değil mi? Hem isim hem S olmuyor çocuklar. Is this your new computer? Yes. Do you like its color? Onun rengini sevdin mi? Onun. Hep Türkçe'ye çevirerek anlamlı bir şey koyup koymadığınızı te- lütfen e, kontrol edin. Are those our umbrellas? Bizim şemsiyelerimiz mi? Yes, they are. Why are they on the table? Neden masanın üzerindeler? Why are they on the table? Are those our umbrellas? I don't know where my glasses are. I don't know. Bilmiyorum gözlüklerim nerede. Can you give me yours? Can you? Sen verebilir misin? Bana diyor değil mi? Bakın fiilden sonra geldi. Bana. Seninkileri verebilir misin? I don't know where my glasses are. Can you give me yours? Bakın give fiil. Fiilden öncesine sadece şuradan seçebiliyorsunuz. Özneleri. Yani I, you, we, they, he, she, it seçebiliyorsunuz. You koymuş. Hiç değişmiyor özne, e, fiilin. Fiil nedir çocuklar? Mek, mak, vermek, almak, koşmak. Fiilin öncesi özne. Fiilden sonrası da neydi? Object pronouns. Yani beni bana, seni sana olan. Ne diyor burada zaten? Sen verebilir misin bana seninkini? Tamam. Sure. Here, take them. Al onları. Bakın yine fiilden sonra geliyor. Take them.
Take them. Onları al. Onları al. Take they olmaz. Değil mi? Take they olur mu? My pen friend Olga is visiting me. She's a lot of fun. Beni ziyaret ediyor. Yine fiil sonrası. Visiting my olur mu? Hayır. My aitlik. Visiting I da olmaz. Çünkü I özneden önce gelir. Visiting'den önce gelmeliydi. Visiting me. Beni ziyaret ediyor. Bring her to the party. Onu partiye getir. Bring her. Niye bring she değil? Çünkü yine fiilden sonra. Buradaki her onun demek değil çocuklar. Mesela her book derken de evet aynı ama fiilden sonrasını kullanılan give her de aynı. İkisini karıştırmayın ama. Ee, I want istiyorum to meet she olmaz. I want to meet her. Yine fiilden sonrası object pronoun. Yani şurası object pronoun. Fiilden önceye bakıyorsun, fiilden sonraya bakıyorsun, e, aitliklere bakıyorsun. Bununla ilgili tekrar videolarımızı atacağız. Evet, çoğul e, bölümünü unutmayın yine. Bus, buses, horse, horses, E S. Burası E S, burası S. F'liler F düşüyordu, V S oluyordu. Scarves. Babies, Y düşüyor. Bag, bags. Tooth, teeth. Mouse, mice tamamen değişenler. Tooth ne oluyor? Teeth, E ile oluyor. Mouse, mice, fareler. Jumper, kazak, jumpers. Dress, dresses. S ile bitenler E S alıyor. Watch, H ile bitenler de watches, E S alıyor. Box, boxes. Tamam. Hangileri E S alıyordu? H, O, X, S. Bunlar ne alıyormuş? E S. Evet. Burada e, ne varmış? What is Mark doing? Ne yapıyor? What is Mark doing? Into the room, içeriye. He is walking into the room. He is walking out of the room. He is walking through the room. Tunnel, içinden pardon. Through the tunnel. He is walking under the bridge. He is walking across the street, karşısına. He is walking along the street. Boylu boyunca yürüyor. He is walking up the stairs, down the stairs, over the wall, üzerinden demek. Tamam. Through neymiş? Through içerisinden. Evet. Şimdi buralar kolay. Ee, geçiyorum. Bu e, modülde gramer olarak şimdiki zaman ve geniş zaman farkı var. Bakalım hatırlıyor musunuz? Hi Ben, it's the first day in our new house. Evimizde e, ilk günümüz. Things are not quite ready yet. Henüz her şey hazır değil. Right now demiş. Şimdi demekti değil mi? Right now my mom ne yapıyor? Bakalım. Paint, take, put, carry. Is blah blah up the curtains in the living room. Ne yapıyor olabilir?
Taking is, E'yi düşürmeyi unutma. Taking up. Taking, tamam mı? Is taking up the curtains in the living room. My dad is carrying some boxes, taşıyor. There are some painters, boyacılar vardır. There are in the kitchen too. They are painting it yellow, sarıya boyuyorlar. My sisters are taking out some taking some things out of the boxes, and as for me, I'm taking a short break. Şurası putting olacak çocuklar. Putting up. Tamam. Tekrar okuyalım. Hi Ben, it's the first day in our new house and things are not quite ready yet. Right now, my mom is putting up the curtains in the living room. Asıyor, and my dad is carrying some boxes in the kitchen. There are some painters in the kitchen too. They are painting it yellow. My sisters are taking some things out of the boxes, and as for me, bana gelince I'm taking a short break. Ben de kısa bir e, mola veriyorum. Tamam. Hepsi şimdiki zamanla, çünkü hep right now'dan gitmiş. Hiç geniş zamana çevrilecek bir şey yapmamış. Hepsine ing taktık. Hepsine uygun am is are'ı taktık. Unutmayın, tek başına ing yeterli değil. Şimdiki zamanda mutlaka am, is, are koyacaksınız. Tamam mı? Ve ing ekliyorsunuz. Ing eklerken e'leri düşürmeyi de unutmamalıyız. Evet, yine bu kısmı bir üstünden geçelim. I am watching the football match tonight. Şimdiki zamanın yakın gelecek anlamı olduğunu unutmayın. Yakın gelecek ne demek? Bu akşam, yarın akşam, işte bu hafta, yarın, hatta bazen işte gelecek e, cumartesi gibi yapılar yine şimdiki zamanla kullanılıyor. I am watching the football match tonight. Bakın, bu akşam. We are flying to London tomorrow morning. Yarın sabah. Hep yakın gelecek. Is he staying for the rest of the month there? Orada mı kalıyor? Rest ne? Kalanında. Ayın, ayın geri kalanında burada mı kalıyor? Is he staying? Sorularda am is are başa geliyor, tamam. Is Molly coming to the party on Saturday? Geliyor mu? She is going to the cinema this evening. Nereye gidiyor? Bakın, this evening, bu akşam, yakın gelecek. Sinemaya gidiyor.
Are we having a meeting next week? Gelecek hafta toplantı yapıyor muyuz? Are we having? George is decorating his room next Saturday. George is decorating. Ne yapıyor? Dekore ediyor. Ne zamanmış? Next Saturday. Bakın right now demiyor. Now demiyor. At the moment demiyor. Ne diyor? Gelecek. Yakın gelecek. Demek ki e, aa burada right now yok. Next Saturday var. Ben şimdi hangi zaman yapacağım demeyeceksiniz. Yakın gelecek olduğu için şimdiki zaman seçeceksiniz. Tamam. Ee, bu şekilde diyaloglar olduğu zaman e, bakalım nasıl cevap veriliyor. What are your plans for? Şu gün için planın nedir? Are you free? Boş musun? Do you want to go out mesela? Why don't you go out? Neden dışarı çıkmıyorsun? E, accepting nasıl kabul ediyormuşuz? Tabii ki, of course. Sure, why not? Count me in. Unutmayın bunu da. Count me in. Beni de dahil et. That's great. Harika demek. Bunlar hep olumlu. Accepting diyor zaten. Kabul etmek. Accepting. Evet, şimdi son olarak bir geniş zamana bakalım. Geniş zaman neydi? Rutindi, alışkanlıktı. Never, usually, often bu şekilde rutin eylemleri sade fiille belirtiyorduk ve e, am is are yoktu artık cümlelerde. Mesela burada ne diyoruz? He never plays games. Asla oyun oynamaz. Yine nasıl soru yapıyorduk? Do you like jogging? Neyi sever misin? Tempolu kısa koşuyu sever misin? Burada ne yapıyorum? Olumsuzum var. I don't usually I don't usually have big breakfast. I don't usually have big breakfast. Genellikle çok büyük, yani detaylı kahvaltı yapmam. Usually, never, often, sometimes olumsuzsa don't'tan sonra geliyor. Olumsuz bir yapı yoksa burada olduğu gibi hemen öznenin yanında geliyor. He, she, de fiile s takmayı unutma. Does she get up early? Does she get up early? We don't usually go to the theater. Genellikle tiyatroya gitmeyiz. Bakın olumsuz yapıda usually nerede gelmiş? Don't'tan sonra. Sakın we usually don't demeyin, tamam mı? We don't usually go to the theater. Evet, how often'ın ne sıklıkta olduğunu bil. How often ne sıklıkta. Ne demiş bakın? Quite often. Oldukça sık.
Once a week demiş, haftada bir. Twice a week, haftada iki. Three times a week, haftada üç. Bunlar önemli, sınavlarınızda çıkabilir. Şu kelimelerin üstünden geçelim. Prefer, tercih etmek. Get information, bilgi toplamak. Don't mind, fark etmez. Um, umru, yani umursamıyorum. Honest, bunu honest diye okuyoruz. H yok. Dürüst. Reliable, güvenilir. Outgoing, sosyal. Sociable, yine sosyal. As long as, koşuluyla. As long as. Popular, popüler. Be fun to be with, o olması eğlenceli şeklinde söyleniyor. Şimdi e, yine karşınıza çıkacak present simple ve continuous'u etkinliğini yapıp bitirelim. We usually, bakın usually olduğunda fiilim sade, tamam mı? But today demiş ama bugün we are staying at home. Bugün ne yapıyoruz? Evde kalıyoruz. But today dediğinde artık şimdiki zaman. Şimdiki zaman ne demek? Am is are ve fiilde ing. E, diyaloglarda genelde yine şimdiki zaman kullanacaksın. Why are you laughing? Konuşma anı şimdiki zamandır ya. Öyle yorumla. Why are you laughing? Neden gülüyorsun? Bir şey yanlış mı yapıyorum? Am I Am I doing something wrong? Charlie tomorrow demiş bakın ama yakın gelecek. Charlie is leaving, ayrılıyor Londra için yarın sabah yedide. At the moment'ı gördün. Ne yapıyorsun şimdiki zamanda? Roy is swimming at the moment. Sevmek, nefret etmek, hoşlanmak fiilleri genel bir rutine yayındığı için, alışkanlık olduğu için şimdiki zaman almıyor. Usually kullandığı için şimdiki zaman yapmıyorum. Snows. But today'e geçtiğinde ne yapıyorum? Not snow demiş. It isn't snowing today. Bugün kar yağışı yok. Tamam. Evet, bu şekilde e, şimdiki zaman ve geniş zaman e, farkını da görmüş olduk. Siz de lütfen farklı etkinliklerle pekiştirin. Okay?